İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın İzmir tahmini verelim arkadaşlar. Bunun için yorum yapmıştık. İstediğimiz gibi olmadı arkadaşlar. 100 lira verince kayboluyor bizim oyun. Oyunu paraya götürmeye çalıştık. Cazip atlarla birlikte ama oyun kayboldu arkadaşlar. Mantıksız bir oyun. Oyun devam etti. Tahmin ettiğimiz atlar yürümedi arkadaşlar. Oyun ben para verir diye yorum yapmıştım oyuna ama oyun 100 lirayla kaldı arkadaşlar. O da bizim oyunumuza ters kalıyor. Onun için de oyuna pek yaklaşamıyoruz. Farklı oyun oynamaya çalışıyoruz. Gerçi ben hep öyle oynuyorum ama oyunu 100 lira, 200 lira işte bize uzak kalıyor. Yarın İzmir'i verelim arkadaşlar. 7 koşulu bir program var. Yarın ayın 12'si. Perşembe. Handikap 17 ile başlayan bir 1400 metre mesafeli bir yarış var arkadaşlar. Birinci ayakta ben 9 numara Çatakkaya ile başlayacağım arkadaşlar. Çatakkaya'nın son yarışıyla bir önceki yarışını seyrettim. Daha önceki yarışlarını da biliyorum arkadaşlar. Çatakkaya son yarışta Muharrem Ok binmişti arkadaşlar. At fena bir şekilde huysuzluk yapmıştı. Ön tarafa atmıştı kendini. Burada jokey hatası değil arkadaşlar. 1600 1.41 ile bitmiş ancak 1.41 iyi bir derece 1600'de. Bu atın ben 1400'de daha iyi koşar. 1200 yarışını da seyrettim arkadaşlar. Bir türlü ortalayamıyor mesafeyi. 1400 metre bence bu yarış için uygun. Bu at için uygun. İlk defa çıkacak bu piste. Ben mesafesi 1400 gibi düşünüyorum arkadaşlar Çatakkaya'yı. Ben birinci at vereceğim. Üzerinde Atakan Dağ deviren var arkadaşlar. 1200'de de Atakan Dağ deviren binmişti. Yine ben bu atı birinci at vereyim arkadaşlar. Son yarışı son ayakta koşmuştu ancak olmadı.
1 numaralı Paramparça ve 4 numaralı Bravo Bravo diyeceğim. Neden diyeceğim arkadaşlar? İkisini de ayıramıyorum çünkü. Tuncay Gökçe, Mustafa Kaan Gökçe var. 1 ile 4'te arkadaşlar. Dikkat edin, 1 ile 4 beraber koştuğu zaman ikisinden biri geliyor. %70, %80 ihtimalle arkadaşlar. Ben onun için bu atları ayıramayacağım burada. Paramparçanın da son yarışı iyi. Bravo Bravo da Gökhan Gökçe biniyor üzerine. Onu da ayırmak istemiyorum. Onun da son yarışı fena değil. Don Heste yarışları var ikisinin de. Burada gizli ekürü gibi duruyor bunlar. Her zaman birbirlerine koşuyorlar burada. Ben öyle düşünüyorum. Yarış içindeki nüansları bilmiyorum ne olduğunu, ancak 1 ile 4'ü ayıramıyorum ben buradan. Paramparçayla Bravo Bravo bu atları ayıramıyorum arkadaşlar. Çünkü bunların yarışları sanki birbirlerine fedai koşuyorlarmış gibi oluyor. Bir bakıyorsunuz biri kayboluyor, bir bakıyorsunuz öbürküsü geliyor. Aynı şekilde tersten tebakül ediyor. 7 numaralı Conjunction Sun diyeceğim arkadaşlar. Statta fazla oyalanmazsa 1400 iddialı olabilir. Biraz ayak karışık gibi arkadaşlar. Sanki İzmir'in birinci ayağı Akarcan görünüyor. Güçlü kız görünüyor. Ancak dediğimiz gibi biraz oyun farklı. Oyunu kısıtlamak istiyorsak oyunu 9 numara Çatakkaya, 1 numara Paramparça, 4 numara Bravo Bravo, 7 numara Conjunction Sun gibi görünüyor. Yani 9, 1, 4, 7 gibi görünüyor ilk önce. Sonra Akarcan, sonrası devam ediyor. Akarcan'a kadar yazılabilir oyun. Eğer yarışta hızlı giderse güçlü kız da devre yapabilir ama 9 at görünüyor, 6'sını yazmış oluyoruz. At çekilmiyor sanki buradan arkadaşlar. Çınar Bey kalıyor. Heymarca kalıyor dışarıda. Mascherano kalıyor. Yani çok sıkıntılı bir ayak. İçin içinden çıkamadım. Kim gelirse şaşırmayacağınız bir ayak. Ön plana atacağımız bir at yok arkadaşlar. Burada onu da söyleyeyim. Ben burada biraz cazip at gelebileceğini düşünüyorum. Onun için Çatakkaya'yı paramparça veya bravo bravo diye düşünüyorum buraya arkadaşlar. Benim yorumlarım bu. Birinci ayak biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani onu da söylüyorum. İlk önce 9 numara Çatakkaya, sonra paramparça, sonra da bravo bravo, sonrası Angel Conjunction Sun arkadaşlar. Yani 9, 1, 4, 7 olarak düşünüyorum burayı.
İkinci ayağımız bu 5 numara var, Son of Yavuz. Arkadaşlar bu at geçen sefer beni Ahmet Çelik'le yanılttı. Çünkü iki kere Çetin Ok binmişti buna. Dilba işe yaradı diye düşünmüştüm. Sonra Ahmet Çelik dördüncü yaptı atı. Zaten çok formsuz bir arkadaşımız bu aralar. Nedense zaten cezası da var. Bu sefer Arif Okan Pazar var üzerinde. Belki farklı bir yarış koşturabilir arkadaşlar. Gelirse de çok cazip de olur. Onları uyandırayım. Çok geri plana düşeceğini tahmin ediyorum bu atın yarın için. Ancak takılardan dolayı ben ön plana atmak istiyorum bunu. Onun için oyunum da ön planda. 2 numaralı Beam By The Time var arkadaşlar. By The Time. Mustafa Çiçek'le. Son yarışında zaten favorisiydi. Yarın içinde farklı bir koşu bekliyorum. Yani ön plana düşer bu at. 2 numara için Mustafa Çiçek. İkinci kez dönüyor arkadaşlar. 5-2 dedik. Sonra 4 numara Favorman. Volkan Kocakaya'nın bindi. O da ilk yarışında ikinci oldu arkadaşlar. Bu at da dikkat. Sonra 1 numara Angelito. Ayhan Kurşun'un bindiği Angelito. Burayı da bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Bir alt grupta Muammer bir bilginin bindiği yer güçlü diyeceğim ben. Şartlı 5 bir yarış 2000 metre. Önde boş kalabilir arkadaşlar. Er güçlü. Son 6-7'sine aldanmayın arkadaşlar. Gruplar biraz sert. Sakın aldanmayın 6-7'ye. 2-3-2'leri göz önünde tutun. Zaten son koştu grup da bu grupların hiçbiri baş edemez. Onun için er güçlüyü ben ön planda vereceğim. Birinci at, hatta tek verecektim. Tek de oynanabilir bu oyun. Rakibinin Demir Bars bir de Özçevik olabileceğini düşünüyorum. Başka da at vermeyeceğim. Ancak er güçlü. Belki tek atılabilir arkadaşlar. Psikolojimize bağlı. Yarışı koşturuyorum. Yani yarışta önde boş kalabilir. Onun için de bu atı ön plana atmakta fayda var arkadaşlar. 4 numaralı Ergüçlü.
Bir sonraki ayak dördüncü koşu, dördüncü ayak pardon, beşinci koşu, dördüncü kısa vade 7 dişi yarışı var arkadaşlar. Mesafe 1900. Dediğimiz gibi Şerif abla bu mesafeler hep iyi koşuyor. Çok ekürü var. 1 ile 5 ekürü, 3 ile 8 ekürü. Ancak bunlar zaten ahırda ekürü arkadaşlar. 4 tane ekürü koşuyor burada. Bunlardan sıyırmak anca Şerif ablanın yapabileceği iş, anca Şamberk'in yapabileceği iş, anca Gülşeker'in yapabileceği iş. Yani burada 2, 4, 7 olarak burası oynanabilir arkadaşlar. Ben ancak 2 numara Şerif ablayı çok önde tutuyorum. Sonra Şamberk diyorum. Sonra da Gülşeker diyorum. Yani 2, 4, 7 olarak burası oynanabilir. Ben ekürlerin hiçbirine şans vermeyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki ayak bu sefer Enes Emre Doğru bindiği Berceste'yi ben tek vereceğim arkadaşlar. Bu sefer bu çocuk bu hatayı yapmayacak. Son beşinciliğinde zaten çok savurdu atı. Son üçüncülüğünde de çok iyi bindi ama hatta bir son 200'e kadar bir şeyler oldu. Sonra bir daha verdi. Zaten iş işlem geçmişti. Ancak bu sefer bu at iyi bir yarış koşacağını düşünüyorum. İki yapıp kazanabilir yarış arkadaşlar. Berceste'yi yarın ben tek at tek de verebilirim. İsteyen de at yazabilir ancak ben de tek arkadaşlar bu at. Son ayakta iki tane at vereceğim. Benli Sultan çim yarışı var arkadaşlar. Benli Sultan'ın Alaaddin Küründük'te ben iddialı olacağını düşünüyorum. O 4 numaralı Benli Sultan'ın. Zaten çimde çok başarılı bu. Evveliyatını biliyorum bu atın. Sonra ben bu 1800 olmasından dolayı Kıyaset 13 numara Kıyaset diyeceğim. 13 numaralı Kıyaset. Geçen sene çok oynamıştık arkadaşlar bu atı. Ancak bu sefer 1800 metre üzerinde de tahmin ediyorum ilk defa biniyor. Muammer Mir Bilgin'in bindiği Kıyaseti başlıyor. Muammer Bilgin ilk defa biniyor buna büyük ihtimal. Bakalım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorum inşallah. Pardon. Geçen sene bir kere daha binmiş arkadaşlar. Yani bu sene bir kere binmiş. Ama kumda binmiş yalnız arkadaşlar. 2.22 ile 5. olmuş. Bu at 13 numara çimde daha iyi koşar. Evet arkadaşlar. Kumda daha iyi koşacağını düşünüyorum bu atın. Ay çimde daha iyi koşacağını bitiriyorum. Sonraya 4.13 olarak bitirdim ben.
Onun tekrarını verelim arkadaşlar. Birinci ayak 9 1 4 7 5 dedim. İkinci ayak 5 4 2 1 dedim. Yani 1 2 3 1 2 4 5. Üçüncü ayak 4 numaralı güçlü. Tek atılabilir arkadaşlar. Çünkü önde boş kalabilir bu at. Çünkü takip edecek at yok. Bozacak at yok. Yanlış koşturmuyorsam oyunu. Bozacak at yok. Evet arkadaşlar. Rakip ararsanız 2 ile 1 olabilir. Dördüncü ayak 2 Şerif abla alternatif olabilir. 7 Gülşeker, 4 numaralı Şamberk. Tabela ayağında ise Berceste dedim arkadaşlar. Ben de ön planda. Bir aksilik olmazsa kazanır. Evet arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa kazanabilir yarışı. Evet. Son ayak 4. Benli Sultan 13 numara kıyaset arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Hayırlısı olur inşallah arkadaşlar. Para isterse bulur, istemezse 100 lirayla altılı bizi bulur. Kolay gelsin.